Merhaba arkadaşlar. Bugün biz İngilizce kartlarını tanıtmaya geldik. Bu arkadaşım Sema kuzen uçağa binip Sivas'a geldi. Yani İngilizce kartları bugün size İngilizce'ye tanıtacağız ve Türkçe'ye tanıtacağız.
Evet, Çınar doğru söylüyor. Ben Pakistan'dan geldim.
Evet arkadaşlar, sırada kartlarımıza geçtik. İlk ben başlayacağım kartlardan. Bu köpek, İngilizcesi de dog.
Evet, bu maymun. Bu bir monkey.
Evet arkadaşlar, bu bir aslan. Bu bir kartta İngilizcesi de tiger.
Merhaba arkadaşlar, bu bir kurbağa. Bu kurbağa demek yani bir frog.
Evet arkadaşlar, bu bir fare, yani fare demek ha.
Fare Çınar.
Hı. Bu bir fare arkadaşlar, İngilizcesi de mouse.
Fare Çınar.
Fare Sema.
Evet arkadaşlar, bu bir ayıdan başlıyoruz. Bear.
Evet arkadaşlar, bu bir kaplumbağaya başlıyor. Bir tortoise.
Evet arkadaşlar, bu bir gergedan yani rhino.
Evet arkadaşlar, bu bir at yani horse.
Merhaba arkadaşlar, işte bu bir fil hayvanı. Bu elephant.
Evet arkadaşlar, bu bir eşek, İngilizcesi de donkey.
Evet arkadaşlar, bu bir ceylan yani deer.
Evet arkadaşlar, bu bir zebra ya. Evet arkadaşlar, bu bir zebra yani zebra İngilizcesi.
Evet arkadaşlar, sıradaki hayvanımız inatçı keçi. Yani goat'tan başlıyor.
Evet arkadaşlar, bu bir deve yani camel.
Evet arkadaşlar, bu bir sincap yani squirrel.
Evet arkadaşlar, bu bir cow yani inek.
Evet arkadaşlar, bu bir kanguru yani kangaroo'dan başlıyor.
Evet arkadaşlar, bu bir kedi yani cat de başlıyor.
Evet arkadaşlar, bu bir aslan. Lion'da başlıyor.
Evet arkadaşlar, bu bir tavşan şeye başlıyor. Rabbit de başlıyor.
Evet arkadaşlar, bu su aygırından başlıyor. Yani bir hipopotamus.
Evet arkadaşlar, bu bir tilkiye başlıyor. Yani bir fox. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sona ermiştik. Videomuza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, like, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.